Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yüksek gelen faturalar hakkında konuşacağız. Sizin de faturanız yüksek geliyorsa çözümü oldukça basit. Bilindiği üzere elektrik faturaları son zamlarda daha da pahalandı. Artık faturaları ödemekte ülkece zorlandığımız dönemlerde size tavsiyeler vereceğim acizane. Bu videoda dikkatlice bakmanızı istiyorum. Şu an sayacın mavi tuşuna basıyorum. Bunun kesinlikle elektrik çarpması gibi bir zararı yoktur. Herkes yapabilir. Şu da küçük bir hatırlatma kalsın sizlere. Ve şimdi görüşlerimize başlayabiliriz. Ee, size birkaç tane tavsiye vereceğim. Bu da demektir ki bunların üçünü yaptığınızda elektrik faturanız en az yüzde elli düşecektir. Tabii ki yaparsanız bu da faturanın yarısı demektir. Ee, şöyle başlayabiliriz. Bir numaralı olarak daire içindeki sigortaları indireceksiniz. Sayacı T kısmında yazan endeksi bir yere not edeceksiniz. Ve bu endeks yok olduk, e, kaydettikten sonra bir yere e, yaklaşık bir saat sonra tekrar aynı endeksi kontrol edeceksiniz. Bir saat elektrik bıraktık, elektriksiz bıraktıktan sonra evi aynı endeksi tekrar kontrol edeceksiniz. E, bunları yaptığınızda E, arada bir fark oluşacak mı, oluşmayacak mı? Oluşu, oluşmuyorsa her şey yolunda, oluşuyorsa eğer bir başkası sizden kaçak kullanmış ya da binada yalnız yaşıyorsanız e, sayacınız bozuk anlamına geliyor. yüz seksen altıdan bunu çözebilirsiniz. iki numaralıya geldiğimizde iki numaralı e, maddemizde gereksiz olan bütün lambaları söndüreceksiniz ve bütün fişleri çekili vaziyette bırakacaksınız işiniz bittikten sonra. Lambaları muhakkak yapıyorsunuz ama fişlerde aynı özeni göstermiyorsunuz. Son olarak da mesela sarı ampuller altmış watt ışık veriyorsa altmış watt elektrik harcıyor. Tasarruflu ampul ise verdiği ışıkta yüzde seksen civarında bir kar elde ediyorsunuz. Ee, ışıkla e, harcanan elektrik arasında ve son olarak yüzde doksan civarında da bir tasarruf sağlıyor sizlere. Videonun bundan sonrasını e, sadece sesli yapacağım. Yazıları isterseniz başa alıp tekrar okuyabilirsiniz. Çünkü ben dış seslendirme yapıyorum videolarıma. Burada bir tane elektrik faturası ve birkaç tane de elektrik sayacı görüyorsunuz. Burada her şey yolunda. Yalnız bir önceki faturaya tekrar isterseniz geri dönüp bakın. Ben buraya tekrar araya sıkıştırmadım devamlı aynı görüntü olmasın diye. Burada e, sayaçta sekiz yüz otuz bir liralık bir fatura var ve sayaca şimdi tekrar size ilk söylediğim noktaya bir daha geliyoruz. Sayaca basıyoruz. T bir, T iki, T üç, T dört diye Zaman dilimlerine ayrılmış bir sayaç. Daha sonrasında tarihi, saati görüyorsunuz. Şimdi şu faturaya iyi bakmanızı istiyorum sizden. Bunu örnek bir fatura olarak gö- gördüm. Görsellerden buldum. Şurada yazanları ok işaretiyle olanı gördünüz değil mi? Bir de bu yuvarlak içindeki tek zamanlı yazıyor. Buna özellikle dikkat edin. Eğer sizin faturanızda da böyle tek zamanlı yazıp ayrı ayrı kademe olarak çıkarttıysa bilin ki size hepsi aynı fiyattan geliyor. Yani akşam on sekiz yirmi iki arasındaki tarife fiyatından, yani en yüksekten geliyor. Şu an iki on beş civarında olması lazım İstanbul için. Büyük ihtimal Türkiye genelinde de aşağı yukarı aynıdır. bir iki kuruş fark eder. T bir zaman dilimi bir otuz yedi, T iki zaman dilimi iki on beş, T üç zaman dilimi sıfır yetmiş dokuz T L olarak faturalarımıza yansır. Ama tek tarifeli kullanıyorsanız iki on beşten yansır hepsi. sıfır yetmiş dokuzu bir otuz yedileri unutun diyorum yani size burada. Ee, ne yapacaksınız? Sabah altı ile T bir zaman dilimi neydi? Bir önceki görselde gördünüz. T bir zaman dilimi sabah altı, akşam beş. T iki zaman dilimi akşam beş, gece yirmi iki. Ee, T üç zaman dilimi ise sadece gece tarifesi yirmi iki ile altı arası ve yirmi dört saati tamamlamış oluyoruz. Şu şekilde gördüğünüz elektrik faturasının şu an T üç kısmını bin altı yüz otuz yedi kilovatı görebiliyoruz. Yine bir önceki faturaya dönecek, onun üzerinden hesap yapacak olursak, örneğin T birde bin kilowatt, T ikide iki bin kilowatt, T üçte yine beş yüz kilowatt civarında kullanıldığını görebilirsiniz. Çünkü bu T üç, e, gece tarifesidir. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Dedim ya, cencefilli biraz. Kimliğinizle ve faturanızla, fatura sizin adınıza olacak bu arada. Gideceksiniz elektrik idaresine, dilekçe vereceksiniz. Usulünü bir profesyonel elektrikçiden, bu işleri yapanlardan öğreneceksiniz. Gidip dilekçenizi bir güzel yazacaksınız. Diyeceksiniz ki ben artık üç tarifeli faturadan yararlanmak istiyorum. Tek tarifeli değil. Bunları yaptıktan sonra mümkün olduğunca akşam tarifesinde elektrik kullanmayacaksınız ya da en aza indireceksiniz. Örneğin çamaşır makinesini herkesin yaptığı gibi akşam beş ile on arasında değil de on ile altı arasında, yani sıfır yetmiş dokuz kilovattan kullanacaksınız. Ee, kahve makinesi, çay makinesi, minimum elektrikli, özellikle ki ısıtıcılı yüksek kilovatlı elektrik harcayan elektrikli aletlerinizi kullanmamaya özen göstereceksiniz. Çamaşırlarınızı, bulaşıklarınızı gece atacaksınız. Isıtıcı tarzındaki E, U F O şömine tarzında olan küçük ısıtıcıları kullanırken çok dikkatli olacaksınız. Özellikle saat konusunda çok dikkatli olacaksınız. Örneğin e, evinizi gece ya da gündüz U F O ile ısıtacaksınız. En yüksek ayarda bile ısıtsanız e, gece beş ile on arası, akşam beş ile on arası ısıtmanızdan daha iyidir ve ondan sonra şurada yazan tarifede e, mesela burada ayrı ayrı belirtmiş ya, gündüz tarifesi, puant, akşam tarifesi, gece tarifesi diye belirtmiş. Bunları ayrı ayrı o dediğim rakamlardan çarpacaksınız ve toplamı otomatikmen sekiz yüz dört lira değil de bunun sadece kullanım bedelini altı yüz T L civarında sayarsak sizin faturanız otomatikmen üç yüz ellilere, üç, altı yüzden üç yüz ellilere vergileriyle birlikte dört yüz beş yüz liralara çıkacağını, bu da en aşağı yüzde kırk kar edeceğinize tekabül eder sekiz yüz T L üzerinden. Ve bunu yapın. Eğer ki ilk iki maddeyi yapmadıysanız bunu yapmanızın bir anlamı yok. Çünkü belki de sayacınız bozuk ve siz ne yaparsanız yapın, üçlü tarifeye de geçseniz sayacınız yine yüksekten yazmaya, dengesiz yazmaya devam edecektir. Ee, benim e, acizane görüşlerim de bunlar. De ki sen yaptın mı? Hayır, ben yapmadım. Çünkü sayaç benim üzerime değil. Ee, yapmam diyorum ya, bayağı bir cencefilli iş. Elektrik idaresine gideceğiz de geleceğiz de işten izin alacağız da. Bir dünya tantana iş bana göre. Ee, üç yüz vermektense beş yüz vermek daha iyi görüşündeyim. Bana dokunmayan e, bir sürüngen hayvan var, bin yaşasın diyorlar. Ucundan kıyısından dokunuyor ama yapacak bir şey yok gene de. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kanalımız elektrik üzerine, elektrik sayaçları, okuması, elektrik idaresi ile ilgili aklınıza gelen her şeyi bana sorabilirsiniz. E, yorumlar kısmından. Kanalıma da abone değilseniz henüz abone olmayı, bana destek olmayı ihmal etmeyin. Şimdiden hepinize teşekkür eder. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere deyip videomuzu sonlandırabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.